Ne bakıyorsun?
Bir şey yok. Sadece bir arkadaşıma benziyorsun.
Arkadaşına mı? Bu işler böyle olmaz. Sadece benimle yatmak istediğini söyleyebilirsin. Ne iş yaptığımı biliyorsun. Sana indirim yaparım. Kısa bir şey için 400. Bir gece istersen 800 alırım.
Hayır, teşekkür ederim.
Böyle yaparsan hayatın boyunca yalnız kalırsın. Ne kadar kibirlisin. Yoksa bunu yapamıyor musun? <laughs> Ah! Ne yaptığını sanıyorsun?
Yapabilirim.